Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay nohut köftesi tarifi paylaşacağım. İnanılmaz kolay oluyor. Herkes evlerinde mutlaka deneyebilir. Çok az malzemelerle. Bunun için ilk önce ben iki su bardağı nohut kullanacağım. Nohutlarımı ben haşlayıp buzluk poşetinde buzluğa koyuyorum. Ve istediğimiz zaman da kullanıyorum. Akşamdan çıkartmıştım buzu çözülmesi için. iki su bardağı nohut kullanacağım. bir adet soğan, bir tane taze sarımsak. Eğer isterseniz üç dört tane de sarımsak, diğer sarımsaktan ilave edebilirsiniz. Maydanoz, üç yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Şimdi ben tüm malzemeleri, nohutu, soğanı ve taze sarımsağı kıyma makinesinden evde kendim çekeceğim. Eğer isterseniz siz tüm malzemeleri robotun içerisine ilave edip robotun içerisinde de karıştırabilirsiniz. Artık hepsini kıyma makinesinden çektikten sonra içerisine buzluğumdan çıkartmış olduğum küçük küçük doğranmış maydanoz ilave edeceğim. üç yemek kaşığı un. Sonra daha sonra bir paket kabartma tozu, tuz, karabiber. İsterseniz acı severseniz pul biber de ilave edebilirsiniz. Tüm malzemeler bu kadar. Şimdi güzelce artık malzemelerin hepsini güzelce karıştırmamız gerekiyor. Şimdi güzelce de karıştırdım arkadaşlar. Elimi de artık yıkadım. Kıvamı da inanılmaz güzel oldu. üç yemek kaşığı un yeterli. Ben tuz ila yumurta ilave etmedim. Gerek duymadım. Eğer isterseniz yumurta da ilave edebilirsiniz. O zaman un miktarını dört yemek kaşığı ilave etmeniz gerekiyor. Ve bu şekilde şimdi ben yirmi dakika üzerini kapatacağım. yirmi dakika buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra kızartma işlemine geçeceğim. yirmi beş dakikadır buzdolabında beklettim. Şimdi şeklini vereceğim. Yuvarlak şekilde köfte şekli gibi hazırlayacağız.
Ve işte gördüğünüz gibi tüm nohutlu köftelerimizi aynı bu şekilde yuvarlayıp hazırlayacağız. Daha sonra kızartma işlemine geçeceğim. Şimdi ise bu şekilde köftelerimi de artık hazırladım. Ben de on beş adet köftem oldu. Ve tavama da biraz sıvı yağ ilave ettim. Yağımız artık kızdı. Muhakkak yağınızın kızgın olması gerekiyor. Şimdi köftelerimi de yağın içerisine ilave edeceğim. Her iki tarafını da güzelce çevirerek kızartacağım. Köftelerim de artık kızardı arkadaşlar. Şimdi diğer taraflarına çevireceğim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dağılmadı. Artık kızardılar. Şimdi kızaranları çıkartacağım. Daha sonra diğerlerini de hepsini kızartacağım. Daha sonra servis edeceğim. Arkadaşlar köftelerimi de artık kızardım. İnanılmaz güzel oldu. Kendim yaptım diye söylemiyorum. İnanılmaz güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve içi de gördüğünüz gibi zaten nohutlarımız piştiği için sadece kızartmamız yeterli. Mutlaka deneyin. Pişman olmayacaksınız. İnanılmaz güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çocuklar bile tadını çok sevdiler. Eğer nohut köftesini daha önce de denemediyseniz mutlaka deneyin ve bugünlük de benden bu kadar. Umarım evde dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz like atıp ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.